Sayın Cumhurbaşkanı'nın da ilçesi olan Güneysu'da ikinci kilometresinde son 3 yılda yapılan yolun 3 defa göçtüğünü biliyor musunuz Sayın Bakan? Burada oluşan kamu zararının bedelini kim ödeyecek? Hazine. Yani hazine kim? Halk, yani biz. İşte planlama, emniyet, estetik demekle kastettiğim şey budur. Ben size bununla ilgili bir soru önergesi de verdim. Tarihini bir bakayım ne zaman verdiğime müsaadenizle. Bununla ilgili sizden cevap almamak da üzdü. <clears throat> Rize Güneysu yolunun ikinci kilometresi için 10. ayın 6'sında size bir soru önergesi vermişim. Ama ne yazık ki süresi içinde buna cevap vermemişsiniz. İki tane önergem var size verilen. Size mi gelmedi, bürokratlarınız mı ulaşmadı, cevap mı vermediniz? Bunu da bilmek isterim. Ama sonuçta o soru önergesinde de yazıyordu. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın da tavsiyeleriyle dere yatakları üzerine yapılanma yapılmaması önerisine uyulmayarak derenin buradan sel yoluyla, heyelan yoluyla yolu tahrip ettiğini ve maliyetinin hepimize yansıdığını üzülerek söylemek zorundayım. Bundan sonra da o yolda ne yazık ki tekrar çökme olabilecek. Yine 7. ayın 25'inde size bir soru önergesi daha verdim. Orada da Ovit Tüneli'nin başta İkizdere ve Ovit arasındaki 22 kilometrelik bölümü başta olmak üzere bağlantı yollarının niçin tamamlanmadığını ve yapılmadığını istiyoruz sizden. Bu uzun zamandır süren, söylediğimiz, ertelenen ama bölgenin insanının ihtiyacı olan bir yoldur. Bununla ilgili de söylediğim gibi cevap vermemeniz güzel değil. İşin doğrusu bununla ilgili sizden bilgi bekliyoruz.